Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Vestel TV'lerde YouTube açılmama sorununu çözeceğiz. Bunun için öncelikle menü tuşuna basıp bu şekildeyken 47-25 yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an böyle bir ekran açıldı. Burada TV'mizin anakart numarası yazıyor. Bu Vestel TV'mizin anakartı MB97. Sizinkinde ne yazıyorsa ona göre bilgisayarımızdan bulup bu linki indirip, yani şu an bu YouTube bu videonun altına da linkini bırakacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Birazdan da size bilgisayardan göstereceğim bunu nasıl yaptığımı. İndirdikten sonra flash'a atıp televizyonumuza yükleyeceğiz. Şimdi bilgisayarımızdan bunu nasıl indirdiğimizi göstereceğim size. Evet, şu an bilgisayarımızın başına geldik. Mobilden indirdiğiniz zaman olmuyor arkadaşlar. Bilgisayardan indirmeniz gerekiyor. Şu an arama motoruna işte Vestel MB97 indir diye yazdık. Buradan girdiğimiz zaman ben de ilk sayfada çıkmadı. Evet, şu an ikinci sayfaya bakalım. Evet, dosya upload diye bir uygulama var. Buradan bakın yazıyor orada MB97 98 indir diye yazıyor. Buraya giriyorsunuz. Burada dosyayı indir diyorsunuz. Reklamı kapatabilirsiniz. Bakın dosya buraya iniyor. İndikten sonra şurada indirilenler kısmına gidiyoruz. Bakın burada gördüğünüz dosyamız burada, tıklıyoruz. Pardon, daha inmemiş. Daha önce indirmiştim ben size, buradan açayım. Evet, gördüğünüz gibi şu dosya. Bu dosyayı sağ tuş yapıp kopyalayıp flash belleğimizin içine atıyoruz. Ondan sonra tekrar şimdi televizyonumuza takacağız.
Evet, televizyonumuza flash belleğimizi taktık. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Tekrar menü tuşuna basıp bu sefer 15.05 yapıyoruz. Bakın 15.05 yaptık. Burada şu an yazılımı yükseltmek ister misiniz diye yazı çıktı. Buna evet diyoruz. Şu an yazılım yükleme başladı. Bu işlem birkaç dakika sürebiliyor. Televizyon kapalı moda geçiyor. Bu işlem birkaç dakika sürüyor arkadaşlar. Burada bekliyoruz. Televizyon birazdan tekrardan açılacak. Evet, şu an televizyonumuz açılıyor. Bu sorunla ben de çok uğraştım arkadaşlar. Birçok YouTube sayfasında işte yok internet ayarlarınızı kontrol edin, işte şunu yapın, böyle yapın ama gerçeğe yansıtmayan sonuçlar. İşte güncelleme yapın ama nasıl yapılacağıyla alakalı bilgi verilmiyor. Burada kesin çözüme ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şu an televizyonumuz açıldı. Tekrar şu an YouTube'a bağlanmayı deneyeceğiz. Tabii ki bu arada televizyonumuzun interneti var mı yok mu diye de kontrol ediyoruz. Bakın şu an YouTube'a girmeye çalışıyoruz ama internetimiz daha yeni geliyor şu an büyük ihtimal. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Buradan YouTube'a giriyoruz. Eğer internetiniz bağlı değilse arkadaşlar, onu da size birazdan göstereyim nasıl yapıldığını. Şu an YouTube'da oturum açmıyorum size göstermek için hemen. Evet, atla diyorum buradan. İlk çıkan videoyu açalım. Kurtlar Vadisi çıktı. Evet, gördüğünüz gibi yükleniyor diyor. Zaten YouTube çalışmadığında bu yükleniyor yazısı bile gelmiyordu arkadaşlar daha önce. Evet, gördüğünüz gibi reklamımız da çıktı. Şu an YouTube'umuz çalışıyor. Buradan şu an çıkış yapıyorum. Eğer internete bağlı değilseniz televizyonunuzu nasıl internete bağlayacaksınız onu göstereyim size. Menü tuşuna basıp sistem. Buradan ayarlar diyoruz. Ağ ve internet ayarları diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi benimki kablosuzla bağlı. Eğer sizinki bağlı değilse buradan kablosuzu seçip Wi-Fi'nizi seçip bağlayabilirsiniz ya da kablolu internetle bağlayabilirsiniz.
Destek vermek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de sizinle beraber çok çabaladım bu iş için. Yardımcı olursanız siz de bana iyi olur. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.